Öyle mi?
Öyle diyorum. Çağırayım gelip alsınlar seni.
Sen böyle diyorsan böyle olsun. Bacım önce Allah'a sonra size emanettir.
Emanetin başım üzerinedir koçum. Bu silah Cemal'in.
Sağ ol Tahir. Rahatladık, kan dökülmedi.
Cemal sana teslim Ahmet abi.
Merak etme.
Sağ ol.
Gidelim Cemal.
Tahir eliyle teslim etmiş Cemal'i.
Polisten önce onu biz bulamadık abi.
Tahir bu işleri iyi bilir. Ama bilmediği bir şey var. Cemal bana kardeş acısı tattırdı. Ben de ona aynı acıyı tattıracağım.
Hepsini taşıdık abi. Seni bekleyelim mi?
Bırakın ve siz gidin. Bahar, artık bu evin bir kızısın sen. Anam senin de anandır.
Sağ olun.
Sen bize abinin bir emanetisin. Kendi canımızdan azizsin.
Derdin derdimiz, sevincin sevincimizdir güzel kızım. Bir istediğin olur da söylemezsen güceniriz.
Allah razı olsun. Burayı kendi evim bileceğim.
Bahar'ı hangi odaya ayırdın anam?
Köşe odayı oğlum.
Aman anacığım, Bahar burada kendi eviymiş gibi rahat etmeli.
Şahitleri topladık abi.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Buraya kadar zahmet ettiğiniz için sağ olun.
Ne zahmeti oğlum, ne olduğumuzu anlamadan bizi apar topar posta edip getirdiler buraya.
Bağışlayın. Korkulacak bir şey yoktur. Avukat bey sizinle biraz konuşacak o kadar.
Beyler, sizlerden yardım bekliyoruz. Cemal'in duruşmasında şahitlik yapacaksınız.
Biz ne gördüysek polise ifade verdik. Cemal önce maktulü tokatladı, sonra da vurdu.
Hepsi o kadar değil. Merhum Cemal'in bacısına sataştı. Sarkıntılık yaptı. Bunu görmediniz mi? Sizlerin de karılarınız, kızlarınız, bacılarınız var. Bu bir namus meselesidir. Size yalancı şahitlik yapın demiyorum. Allah rızası için doğruyu söyleyin diyorum.
Tahir Bey haklı. Ölende mi, öldürende mi kabahat demişler. Merhum daha önce bir gün Cemal'in bacısını rahatsız etmişti.
Evet, doğru. Olay günü de kızın peşindeydi.
Bizim istediğimiz gördüklerinizi olduğu gibi anlatmanız arkadaşlar. Kimseden çekinmeyin. Sizi ben koruyacağım. Ayrıca para yardımı da göreceksiniz.
Sağ ol Tahir Bey oğlum. Biz de dediğin gibi Allah rızası için bildiklerimizi mahkemede söyleriz. Şimdi izin ver de işimizin başına dönelim.
Güle güle gidin.
Hoş geldin oğlum.
Hoş gördük anacığım, nasılsın?
Hamdolsun oğlum.
Bahar yok mu?
İlahi oğlum, evde elbet. Gel sana ne göstereceğim. Bak, böyle masa gördün mü ha?
Güzel anam, ne marifetler varmış sende.
Marifet benim değil, Bahar'ın. Her bir şeyi o yaptı. Yemekleri de bana bırakmadı. Bir güzel köşemde oturttu.
Sağ olsun. Bu kadar çok iş yaptığına göre yorgunluktan uyuyor olmalı.
Gençler yorulur mu? Şimdi odasına giyinmeye gitti. Çağırayım oturalım.
Ben haber veririm ana.
Buyurun. Ah.
Merhaba.
Merhaba. Ne zaman geldin? Zilin sesini duymadım.
Anahtarım var. Anam namazda olur çoğu zaman.
Beni unuttun öyleyse. Zili çalarsan kapıyı ben açarım. Evin erkeği kapıda karşılanmalı.
Anam yemeğe bekliyor, hadi.
Ah Bahar kızım, bu güzel yemekleri yaptın. Tahir'im artık benim yemeklerimi yavan bulacak.
Elvan anacığım, ben her şeyi senden öğrendim.
Boynuz kulağa geçermiş ama.
Senin elinin tadına varmak için daha çok ders almam lazım anacığım.
Eline sağlık Bahar. Anama hiç iş bırakmamışsın. Çok yorulmuşsun.
Hiç yorulmadım. Sahi, bugüne kadar niye annene bir yardımcı almadın sen? Bu koskoca evin işini bir tek annene yüklemişsin.
Duydun mu? Hadi cevap ver. Cevap ver de beni eli sıkı bir evlat sanmasın.
Yukarıda Allah var. Ahçılar uşaklar getirdi oğlum ama ben istemedim. Evin içinde yabancı dolaşsın hiç sevmem. Ama bir gelin getirseydi sevinirdim doğrusu.
Şimdi sen cevap ver bakalım. Elvan anamız gelin istiyor senden. Gönlünde biri vardır herhalde.
Sıkıntılarımız, dertlerimiz vardır Bahar. Önce abini bir kurtaralım, sonra düşünürüz.
Abimi ne zaman göreceğim?
Yarın Bahar. Yarın hep birlikte Cemal'i görmeye gideceğiz.
Beni hiç merak etme Bahar. Rahatım, huzurum iyidir.
Sen de beni merak etme abi. Sağ olsunlar, beni başlarının tacı ettiler. Bir dediğim iki olmuyor.
Tahir abine söyledim zaten. Etin onların, kemiğin benim. Sakın bir yanlışın olmasın.
Hiçbir şeyi dert etme Cemal oğlum. Bahar melek gibi bir kızdır. Bütün derdimiz senin mahpusluğundur.
Tahir abim elbet bir çaresini bulacaktır Elvan Hanım.
Avukatlarımız çalışıyorlar Cemal. Sen sabırlı ol. Sakın içeride taşkınlık yapma.
Gece gündüz evi kolluyoruz abi. Cemal'in bacısı yalnız başına sokağa çıkmıyor. Tahir'i sorarsan her gece erkenden eve geliyor.
Ben sabırlıyım, bekleyeceğim. Bir gün bu içimdeki ateş sönecek. Cemal'in bacısı söndürecek bu ateşi. Başka da bir mümkünü yok.
Şu gördüklerini zorla aldım. Masraf olmasın diye hiçbir şeyi beğenmedi.
Sen de kulağını çekseydin ya.
Nasıl? Beğendin mi?
Hiç beğenmedim. Yakıştıramadım sana.
Niye ama?
Bir genç kız daha edepli giyinmeli. Bu elbiseyi hemen çıkaracaksın. Ve çıkartıp çöpe atacaksın.
Niye kalbini kırdın be oğlum? Heves etmiş giyseydi ya.
Olmaz anam, o bize emanet.
Şimdilik emanet, yakında...
Yakını uzağı yok artık anam. Düşündüğün şey mümkün değildir. Emanet geldi, emanet gidecek bu evden. Bu elbiseyi hemen çıkartacaksın. Ve çıkartıp çöpe atacaksın.
Kıskanıyor beni. Kıskanıyor.